Kadri Ustam kolay gelsin.
Vay Allah razı olsun.
Bugün sizi tezgah başında görüyoruz.
E ben her zaman tezgah başındayım. Bu benim mesleğim. Benim baba mesleğim.
Abi peki bu şimdi mesleği olmayanlar da bu işi yapıyor. Adam lokanta açmış, adam kahvaltı veriyor. Şimdi bu konuda
E mesnetsiz işler. Adam lokanta açmış, iş yapamıyor, kahvaltı veriyor. Kahvaltı kaça veriyor? Haftalık kahvaltı veriyor.
kaça veriyor abi?
E bunlar böyle taze günlük olmaz. Adam ciğer satıyor, kahvaltı veriyor. Adam kafe tutmuş, kahvaltı veriyor. Ya ayıptır. Herkes kendi mesleğini yapsın ki para kazansın. Mesleğin olmayan işe girdiğin vakit altından çıkamazsın.
Adam bilmediği işi yapıyor. Kahvaltı veriyor.
Bilmediği iş tabii ya. Adam ne anlıyor işten? Adam şimdi ne işten anlıyor? Yani gelsin baba mesleği yapsın, altına geçsin, şalına geçsin, bileyim. Yok. Adam dün ciğerci açmış, bugün kahvaltı satıyor. Ulan ayıp sana be. Adam dün kafe açmış, bugün kahvaltı satıyor. Ayıp. Yani ben anlamadım.
Abi herkes bildiği işi yapacak.
Herkes mesleğini yapacak. Bildiği iş değil, mesleğini yapacak. Mesleği neyse, hambalık hambalık. Kuyumcuysa kuyumcu. Elbiseciyse elbiseci. Yani herkes mesleğini yapsın. Ya adam ciğerci açmış, kahvaltı satıyor. Ayıp ya. Adam kafe açmış, e iş yapamıyor. O da bir hafta kalıyor. Millete bu zehir zıkkım oluyor, midesine iniyor kahvaltı. Bir hafta kalıyor. Ben biliyorum bir hafta. Gitsen sorsunlar. Günlük yok ki onlarda. Herkes kendi işini yapsın.
O yüzden herkesi meşhur kahvaltıcı Kadri'ye bekliyoruz.
Tabii.
Baba mesleği.
Baba mesleği tabii ya. Baba mesleği ya.